Efendim evet, dün Şam'da Emevi Camii'nde, Emevi Meydanı'nda neler yaşandı? O meydan gerçekten çok tarihi görüntülere sahne oldu. Sizlerle paylaşacağız görüntüleri. Ee, bir yandan da süreci Türkiye çok yakından takip ediyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da bugün Ürdün'de, çok yoğun bir diplomasi trafiği var tabii ki. Doha'da İran ve Rusya ile konuştuk dedi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Efendim e, Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken e, daha bir hafta dolmadan, rejimin devrilmesinin üzerinden bir hafta geçmeden apar topar Türkiye'ye geldi. Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ve dün de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la bir görüşme yaptı. Peki bu görüşmede neler oldu? Yani Y P G tabii alan kaybedince, terör örgütü hızla mevzilerini kaybedince Antony Blinken da bir anda kendisini Türkiye'de buldu. Neler konuşuldu? Tabii Suriye'de gündemdeydi, Gazze'de gündemdeydi. İran ve Rusya aradı, Esad o akşam gitti dedi. Yani İran ve Rusya'yı Türkiye e, belli ki aramış. Şöyle demiş, e, sürecin e, kan dökülmeden ilerlemesi için destek vermemeniz gerekiyor Esad güçlerine demiş ve hemen ardından da Esad o akşam ortadan kayboldu ve Moskova'ya sığınma talebinde bulundu. Daha fazla sivilleri öldürmeyin dedik. Yeterince kan döküldü. bir milyon civarında insan hayatını kaybetti. on milyon kadar Suriyeli ülkesini terk etmek zorunda kaldı efendim. Geri dönüşler de başladı bu arada. Her ne kadar bazı medya kanallarında gitmiyorlar efendim, tek tük kişi gidiyor denilse de aslında bakın yani bir hafta dolmadan ciddi miktarda kişinin yani aileleriyle birlikte, çoluk çocuğuyla birlikte geleceğin tam ne olacağını bilmeden aslında sınır kapılarında cilve gözünde e, bulunduğunu gördük. Yani sınır kapılarından çıktığını gördük. Daha fazla sivilleri öldürmeyin dedik. Y P G bölgede zemin bulamayacak. E, bu önemli bir konu. Bu Amerikan Dışişleri Bakanı'yla da konuşulan bir konu. İsrail'e durmaları için haber yolladık. Bu arada İsrail işgali de tabii bir anda ortalık e, karışınca İsrail'de efendim tabii fırsatı kaçırmıyor. Hemen Golan Tepeleri'nden doğru içeri girdi ve Şam'a da yirmi beş kilometre yaklaştı. Yani böylesine karmaşada bir anda bakıyoruz İsrail tekrar toprak işgaline başlıyor, bombardımana başlıyor. Böyle de enteresan bir ülke. Y P G bölgede zemin bulamayacak, bu realiteye aykırı dedi. Amerika acaba yalnız mı bırakacak Y P G'yi bundan sonra? Evet, terör örgütü içerisinde de bir panik havası var. Büyükelçiliği faaliyete geçirdik efendim. Burhan Köroğlu Büyükelçilik geçici maslahat güzarı olarak göreve atandı ve Hakan